yüzde yüz saf polyurea, dört saniyede kuruyan, iki bileşenli, aşınma ve korozyona karşı uzun süreli koruma sağlayan, püskürtülerek uygulanan, su geçirmeyen, yüksek yapışma gücüne sahip, dikişsiz ve ek yeri olmayan bir üründür. Kimyasal ürünlere karşı son derece dayanıklı, olumsuz çevre şartlarına karşı mükemmel bir performansa sahiptir. Yüksek sıcaklıklara dayanıklıdır, kolay temizlenir. Bakteriyel büyümeyi en aza indirir. İçme suyuna temasa uygundur. Zift uygulaması gerektirmez. Tüm şekillere ve geometrik yapılara uyum gösterir. yüzde yüz saf polyurea, çatılar, teras, balkon, otoparklar, sulama rezervuarları ve kanalları, yüzme havuzları, su tankları, akvaryumlar, yük taşıyan duvarlar ve temeller, balık çiftlikleri, araç, tekne ve gemilerde güvenle uygulanabilir bir üründür. Bu özelliklerin tümü polyurea sistemini kaplama ve yalıtım sektöründe lider konuma getirmekle kalmaz, aynı zamanda bugün piyasada mevcut olan en iyi ürünlerden